Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım direksiyon setim. Şöyle göstereyim. Şimdi kutu açılımı yapacağız. Bu direksiyonun ismi de açınca göstereceğim size. Şöyle ben bir telefonu sabitleyeyim. Nereye sabitleyeyim? Şöyle mi? Allah, telefonu kırıyorduk. Nasıl durabilir? Nasıl koyalım? Ben hemen ayarlayayım. Ee, şöyle koymaya çalışayım. Bir dakika, ben bunun yerini ayarlayayım, hemen videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, sonunda sabitleyecek bir yer buldum. Şimdi açılım başlasın. Şöyle kenarlardan keserek. İlk oynayacağımız oyun Euro Truck Simulator iki, yani E T S iki olacak. Ama onda ekran görüntüsü veremeyeceğim. Bakalım nasıl olacak, deneyeceğiz. Ben bunu açayım. Bu şu bantları çekeyim, hemen başlatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an çıkardım poşetlerini. Şimdi asıl özel bölümlere geçiyoruz. Şuradan bir açma yeri var. Hoppa. Şöyle sıra sıra açıyorum. Ve bizi ilk karşılayan şey şöyle direksiyon seti. Şu şöyle bir dursun. İkinci karşılayan şey de tabii ki de pedallarımız. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi şu kartonu şöyle atalım. İlk önce direksiyonumuzun açılışından başlayalım. İyi de kötü de olsa çok güzel bir direksiyon. Çok yakışıklı. Cix. Şöyle duruyor bu. Şöyle kabloları da burada. Birazdan bağlantıya geçeceğiz. Ondan sonra da şöyle bir pedal var. Sadece fren debriyaj zaten.
Ya şimdilik maliyetim buydu. Ondan sonra paramız çok olunca daha güzelini alacağız inşallah. Şöyle bunun da kabloları çıktı. Şimdi kuruluma geçelim. Şimdi, evet arkadaşlar, şimdi de kablo açılımlarını yapıyorum. Şu şekilde. Çok özenli bir işçilik olmuş. Teşekkürler. Şöyle kabloları şöyle kablolar çıktı. Yani birisi şöyle, birisi de U S B direkt giriş. Şu şekilde açalım. Şu şekilde kablolarını açtık. Şimdi pedalımızın kablolarını açalım. O telefon düştü. Şimdi bunu kenara alalım. Pedalımızın kablolarını da açalım. Şöyle. Şöyle pedalımızın kabloları da çıktı. Gördüğünüz gibi. Şöyle de açıldı. Şimdi bunları hemen yerine sabitleyelim. Evet. Arkadaşlar şimdi şeyi aldım. Buraya koyuyorum. Tabii güzelce bir ayar olacak. Şöyle kablosunu da yukarıdan çıkaralım. Şöyle gördüğünüz gibi kablosunu da çıkardım. Hemen kablolarını yukarı çıkarayım. Şimdi direksiyonu da bağlantılarını yapalım. Şu şekilde şurada bağlantı yeri var. Zaten bir tane. Onun için hemen bağlantılarını yapayım. Şu, şu koyalım. Şuradan bağlantı kabloları geçiyor. Şöyle. Şöyle oturtalım. Şöyle yanında bir de artı vitesi var. Şöyle. Hemen şunu da kuralım. Bunlar da şu şekilde. Ben hemen bilgisayara kurayım. Başlayalım. Şimdi kablo takımlarını yaptım. Şimdi buradan şöyle internete girelim. Tamam, şuradan Euro Truck Simulator'a girelim. Hemen girsin.
Şöyle gördüğünüz gibi girdi. Şu şekilde devam et diyelim. Bunun herhangi bir ışığı falan var mı acaba? Ee, şuradan seçeneklerden kontrollere dedik. Ee, hemen ben bunu bir bağlayayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bağlamış bulunmaktayım. Şimdi arabamızı çalıştıralım. Şimdi bazı tuşlar atadım. Bu çalıştırma düğmesi. Tabii arabada motor bozuk olduğu için çalışmıyor. İnşallah çalışacak. Şimdi çalıştı arabamız. Şöyle görüyorsunuz. Gaz veriyorum şu anda. Bak yine çıktı gitti. Çalıştı yine. Şimdi vitesi taktım. Şimdi şurada imdatı indirdim. Yürüyelim. Aa, dur. Kapı ilerideymiş. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi tam daha alışık olmadığım için güzel oynayamıyorum. Şöyle vites attım. Devam. Allah. Tabi şimdi kameraların hangisine atandı olduğu da göstereceğim.
Gördüğünüz gibi şimdi geldim yine. Şimdi geldik arkadaşlar. Direksiyonu düzeltelim. Şimdi tuş atamalarını göstereceğim. Şimdi şu kornaya bağlı. Şu da dörtlülere bağlı. Bunlar da kamera hareketleri. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi sağa sola, yukarı, aşağı. Ondan sonra arabayı çalıştırma. Ondan sonra imdatı çekme, in, bırakma. Şöyle şu arkasındaki düğmede, düğmede yani şu uzun kısa. Şu, şu düğme boşsa bu düğme daha boş. Bunda bir şeyler ekleriz. Şurada da iki tane var. Aynısından. Onlar da etkin değil. Ben buna bir de böyle ayak yaptıracağım. Güzel bir şekilde olacak. Böyle iniyor kalkar, kalkardan. Bakalım arkadaşlar. Bu videonun şeyin direksiyon kutu açılımı, seti kutu açılımı, direksiyon seti kutu açılımı, yani güzel videolar gelecek inşallah. Görüşmek üzere.